İstenen format bu şekilde. Yani buraya ne yapmış? Şimşir değil de mazı yapmış. Mazı. Ondan sonra bodrum papatyası. Ondan sonra ne yapmış? Arada şimşir koymuş. Ondan sonra spirallerden değil. Bizi çok bunlar bağlamıyor. Şöyle burayı biraz geriden yapayım. Karşı tarafın leyland olduğunu kabul et. Tamam mı? Yolun solu ve sağı. Yolun solu ve sağı 12'şer metre. Sol ve sağ. Bu 12 metrenin içerisine taflan da koyabilirsin, mazı da koyabilirsin, şimşir de koyabilirsin. Adetini sana bırakıyorum. Burada 5 tane var. Yani diğer evde birisinde toplamda 30 leylandi konuluyor. Bir tanesinde 15 tane leylandi. Toplamda 45 tane leylandi konuluyor. Böyle bir şeyimiz yok. Bir sıkıntı yok. Ama burası bu şekilde. Evin ön tarafı. Bak taflan koymuş, şimşir koymuş. Biz ne koyacağız abi biliyor musun? Taflan ve şimşir koyabiliriz. Hani 10 tane sağına 10 tane soluna taflan ve şimşir koymuştuk ya. Biz de taflan ve şimşirle düzenleyebiliriz. Ya da mazıyla taflan yapabiliriz. 50 santim aralığını